Âsım'ı Âkifçe Okumak. Doktor Öğretim Üyesi Muhammed İkbal Güler. 19 Mayıs Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi. Günlerden bir gün 70 yaşında içi ızdırap dolu, gün görmüş bir adam yanında oğluyla kapıyı çalar. Misafir oldukları hanede o günkü sohbetin sonunda gün görmüş adamın oğlu kapıdan ümitle çıkar. Hikaye böyle başlar ve böyle biter Asım'da. Safahatın bu bölümünde kapıdan içeriye kasvetle girilir, neşeyle çıkılır. Akif'in Fuat Şemsi İnan'a ithaf ettiği Asım'da geçen karakterler için denir ki, Hocazade Akif'tir. Köse İmam, Akif'in babası Hoca Tahir Efendi'nin talebesi Bosnalı Ali Şevki Hoca'dır. Emin Akif'in oğludur. Asım da hayali bir karakterdir. Yani koca şiirde geçen karakterlerin hepsinin gerçek hayatta bir karşılığı vardır, lakin bir tek Asım hayalidir, öyle mi? Bütün bu karakterler içinde hakikatte karşılığı olan yalnız Asım olamaz mı? Olur mu olmaz mı takdir yine sizde olsun ama denemekten ne çıkar? Buyurun bir de böyle bakalım. Şiirin mevzusunu derdi evvela mahallesinden taşan, sonra memleketin hududunu aşan, nihayetinde dönüp oğlu Asım'da karar kılan Köse İmam'ın hocasından yadigar, Hocazade'ye ırmak misali dökülmesi şeklinde özetleyebiliriz. Muhabbetin detayında ise şunlar vardır. Girizgahta, senin medresen benim mektebim, senin neslin benim neslim kavgasına tutuşulur. Peşinden, ne gidenden hayır gördük ne gelenden bir vefa sadedinde Sultan Abdülhamit ve İttihat Terakki'nin muhasebesi yapılır, memleketin haline, milletin ahvaline ciğerden ahlar çekilir, çay eşliğinde karşılıklı kıssalar ve fıkralar anlatılır, anılar yad edilir. Hocazade Köse İmam'ın her bir derdinin üzerinde dikkatle durup tahliller yapar, tedaviler önerir. Şiirin, hikayenin sonunda Köse İmam, Hocazade'ye ele avuca sığmayan oğlu Asım'ın maceralarından bahseder. Babanın canı için merhamet et evladım, pek harabım, bana bir parçacık olsun yardım diyerek Hocazade'den oğlunu hizaya getirmesini ister. Asım'la konuşan Hocazade onu dostlarıyla beraber tahsillerini tamamlamak üzere Berlin'e gitmeye ikna eder. Bre hadsiz, Akif'in aruzu Türkçe ile raks ettirdiği koskoca Asım'ı bu kadarcık mıdır dediğinizi duyar gibiyim. Af buyurun, yerimiz dar. Hem maksadımız Akif'i Asım'da, Asım'ı da Akif'te aramak. Evvel emirde şu tespiti yapalım. Akif'in içindeki yangına vakıf olmadan Asım'ı okursanız, bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu diyebilirsiniz. Bütün bir eser boyunca evvela bir mahallenin, sonra bütün bir memleketin içinde bulunduğu girdabı resmet, sonra otur, Asım'ı karşına alıp, onun hayatına bir istikamet çiz. Yazdığın bu uzun manzumenin adını da Asım koy.
Aslında şiir dikkatli bir gözle okunduğu vakit, Akif'in birçok kez uyguladığı asıl mesajı sona saklama yönteminin daha bir ustalıkla yapılmış halini görmek mümkün olacaktır. Yani Hocazade'nin ve Köse İmam'ın dilinden dökülen memleket manzaraları Akif için bir amaca hizmet etmektedir. Asım'ı hazırlamak, toplumun, ülkenin ve dahi İslam aleminin orta yere serilen her bir sorunu, irin toplamış yarayı neşterle yarıp o irini boşaltmak içindir. Elverişli bulduğumuz her mevzuyu yazacağız. Hele içtimai dertlerimizi dökmekten, yaralarımızı açıp göstermekten hiç çekinmeyeceğiz. Bundan maksadımız bir takım zavallıların zannettiği yahut zannettirdiği gibi milleti ele düşmana karşı maskara etmek değildir. Meramımız kendimizi değil, maskaralıklarımızı maskara etmektir. Ta ki ülfet neticesi olarak alışkanlık neticesinde her gün yapmaktan hiç sıkılmadığımız, hiç azap duymadığımız bir sürü fenalıkları yavaş yavaş bırakalım da el birliğiyle insanlığa doğru bir adım atalım. Şiirde Hocazade ve Köse İmam arasında geçen tartışmalar, kör kavganın ötesinde eksikleri görebilmek ve Asım'a ışık olabilmek maksadıyla yer alır. Etraflıca gösterilen her bir yaranın sarılması vazifesi ise Necip Fazıl'ın "Ciğerimden kalemime kan çekerek" sözlerindeki manevi iklimde yetişen Asım'ın vazifesi olacaktır. Yazımızın tezi şudur. Asım'da Köse İmam ve Hocazade karakterleri Akif'in geçmişe ve hale bakan yüzleridir. Asımsa Akif'in geleceğidir. Köse İmam sorunları ortaya koyan, Hocazade sorunları tahlil eden ve çözüm yolları geliştiren, Asımsa sorunları çözecek olandır. Meseleye böyle bakıldığında hem Köse İmam hem Hocazade hem de Asım teşhis, tahlil ve tedavi yönleriyle Akif'in şahsında birleşir. Bu sebeple ister Hocazade'ye ait olsun, ister Köse İmam'a ait olsun, şiirden alacağımız kesitler bizi Akif'in hayatından farklı karelere götürecektir. Mahallesinde karşılaştığı bir sorunu kendine dert edinen Köse İmam, öyle ki dert sahibinden daha fazla ızdırap çeker hale gelmiştir. Hocazade ile dertleşen Köse'nin dilinden dökülen şu mısralar, haleti ruhiyesinin izahıdır. Gamsız insanlara eğlence gelirmiş yaşamak. Yüreğin hisli mi, işkencedesin, taliye bak. Gözlerimizi bir anlığına şiirden çekip Akif'in hayatına kaydırırsak görürüz ki hisli yürek Akif'in hayatının tanımına hakimdir. Dostluklarından buna bir misal verecek olursak Eşref Edib'e şöyle der. Üstad dostunun ızdıraplarını, elemlerini ondan daha çok hissederdi. Onun dostu kendi derdini unuttuğu zaman olurdu. Fakat o unutmazdı. Zaman olurdu ki siz kendi derdiniz için onu teselli etmek ıstırarında, mecburiyetinde kalırdınız.
İslam aleminin her bir ferdinin yüreğinde taşıdığı his, adeta Akif'in yüreğinde toplanmıştır. Görmediği bir savaşı görenden daha çok görmüşçesine yazdığı Çanakkale şehitleri buna yeter delil değil midir? Dostu Süleyman Nazif, Akif'in bu şiirdeki hisli yüreğini bakın nasıl tarif ediyor. Şairi ilahi, Allah'ın şairi. Evet, Allah'ın yalnız şehitleri değil, şairleri de var. Mehmet Akif gibi mızrabı beyanı, söyleyiş mızrabı, alamı İslam olan, İslam'ın acıları olan ve bu alamı, acıları kendi kalbine yerleştirerek kalbi İslam'ı, İslam'ın kalbini göğsünün içine sığdıran bir şairi görünce, şehitler, biz bu kadar eziyet çekmedik ve ızdırabın bu derecesine biz tahammül edemeyiz derler. Tekrar şiire dönelim. Hocazade, geçen yaz Konya'da köylerine gelen bir hocayı kovan köylüye ziyarete gitmiştir. Yatsıdan sonra ahali bize vaaz et dediler. Hocazade, suya sabuna dokunmadan verilen vaazların yerine köylüyü bir güzel azarlamaya başlar. Hiç muallim kovulur muymuş ayol söyleyiniz. O sizin devletiniz, nimetiniz, her şeyiniz kabilinden birçok söz söyler. Meclis dağılır. Mestanlı dayı Hocazade'yi söylene söylene istirahat edeceği odasına götürür. Hocazade dayanamaz. Hele dök şu dilinin altındakileri der. Mestanlı dayı, az evvel sen kükredin şimdi sıra bende dercesine başlar. Hocazade'nin içeride savunduğu muallim hakikatte farmasonun teki çıkmıştır. Yoksa köylü ayağına gelen hoca gibi nimeti ne demeye yok yere kovsun. Geberir camiye girmez, ne oruç var ne namaz, gusül abdestini Allah bilir ama tanımaz. Yelde izler bırakır, gezdi mi bir çiş kokusu. Ebenin teknesi, ömründe pisin gördüğü su. Aman ya Rabbi, daha ne sözler ne sözler. Nihayetinde Mestanlı dayı kelamına hükmü padişahi gibi tuğra çeker. Şimdi ister beni sen haklı gör, ister haksız. Öyle devlet gibi, nimet gibi laflar bana vız. İlmi yuttursa hayır yok bu musibetlerden. Bırakın oğlumu, cahilliğe razıyım ben. Hocazade'nin ağzından anlatılan bu olay, ilimle donanmış ama ahlaktan yoksun muallimin eleştirisidir. Bu eleştiri, hakikatte Akif'in Asım için şiiri boyunca sınırlarını çizdiği istikametlerle ilgilidir. Evvela ahlak, sonra ilim. Bu sıralama hiç değişmeksizin Akif'in hayatında da böyle olmuştur. Meşrutiyetten evvel Akif'in şiirlerini baba dostu Ali Şevki Hoca evinde bir deftere kaydeder, hanesine gelip gidenlere de okur.
Bu misafirlerden biri, hoca ne vakit Akif'in şiirlerinden okusa, peşine Tevfik Fikret'in bir şiirini okur. Vaktinde sarıklı olan bu zat, Avrupa'ya eğitim almaya gittikten sonra büyük bir kibirle dönen tiplerdendir. Akif'in de hazır bulunduğu böyle bir mecliste bu şahsın yüzüne karşı Akif şöyle söyleyecektir. Siz insanlara eskiden Fatih Minaresi'nden bakardınız, şimdi Eyfel Kulesi'nden bakıyorsunuz. Mithat Cemal bu anısını şu cümlelerle bitirir. Kuleden mi, minareden mi bilmem, fakat adam yüksek bir yerden düşmüş gibi acı acı benim yüzüme baktı. Akif'in hayatından buna benzer vereceğimiz nice misal bize göstermektedir ki o, ömrünce dininin, milletinin değerleri aksinde söz söyleyip iş görenlerden haz etmeyen bir abidevi şahsiyettir. Hocazade ile Köse İmam'ın muhabbeti gelip mektep, medrese ve hürriyet istibdat meselesine çatar. Hocazade mektebin avukatıdır. Köse İmamsa medresenin. Tartışma esnasında Hocazade Köse İmam'a "Gericisin be imam" demesin mi? Boğazına kadar öfkeyle dolu Köse İmam'ın fitili ateşlenmiştir. Hamdolsun gericiyim, siz yaşasın nidaları altında meşrutiyeti ilan ettiniz de ne oldu diye cümleye girip hepimizin bildiği zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem, gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem mısralarıyla başlayan karşılığı verir. Köse İmam'ın bu hiddetli dik duruşunu Akif'in hayatı boyunca taşıdığını görmemek için kör olmak gerekir. Bu bahiste hatıralardan hangi birini anlatsak bir diğerinin boynu bükük kalacak. 11 Mayıs 1913, Akif 40 yaşındadır. Baytarlık mesleğinden istifa eder. Evde kendisi hariç 6 nüfus daha vardır. Bu istifaya sebep nedir? Pendik'te kurulması kararlaştırılan Bakteriyoloji Enstitüsü'nün yeri, dönemin bakanına gelen baskılar sonucunda değiştirilir. Dönemin Baytarlık Dairesi Müdürü Abdullah Bey bu duruma itiraz edince görevinden alınır. Akif de müdürü haklı bulur ve onun haksız yere görevinden alınmasına tepki olarak müdür yardımcılığından istifa eder. Dönemin bakanı dostları aracılığıyla Akif'ten istifasını geri çekmesini ister, hatta onu ilgili kuruma müdür olarak düşündüklerini iletir. Akif ise cevaben, bakteriyolojinin Pendik'te kurulması münasiptir. Başka bir yerde kurulmasının altında adam kayırmacılık vardır. Başkasının yerinin alınması onu zengin etmek içindir. Milletin parasının göz göre göre heba edilmesine göz yummak benim mesleğime ve ahlakıma aykırıdır diye bakana haber gönderir. Dönelim Asım'a. Sohbet iyice koyulaşmıştır. Hocazade bu sefer de meşrutiyete hücum eden Köse İmam'a önceki devirde yediği sürgünü hatırlatır. Köse İmam, bu uslanmaz oğlana babasından bir misal getirirsem belki ikna olur düşüncesiyle olsa gerek karşılık verir.
Günlerden bir gün Köse İmam, Hocazade'nin babasının nabzını yoklar. Tıpkı şimdi Hocazade'nin ona yaptığı gibi. Padişah hakkında kem söz söyleyen Köse, ağzının payını bir kıssayla alır. Eşekler semerciden şikayetçidir. Bir an evvel devrilip gitsin diye dua ederler. Gün gelir, semerci göçer. Yerine gelen kalfa mıdır, çırak mıdır bilinmez. Eşeklere semer yapmaya başlar. Lakin eşekler yeni semerlerin bellerini omuzlarını çürütmesinden sebep baytarı boylarlar. Eşeklerin sırtı öyle perişan bir hal alır ki, giden semercinin taş gibi sert ve ağır semerlerini arar olurlar. Köseye kıssadan hisse ise şudur. Nasihatim sana, herzeyle iştigali bırak. Adamlığın yolu neredense bul da girmeye bak. Adam mısın? Ebediyen cihanda hürsün, gez. Yular takıp seni bir kimsecik sürükleyemez. Adam değil misin oğlum? Gönüllüsün semere. Küfür savurma boyun kestiğin semercilere. Hakikatte mesaj Asım'a gitmektedir. Devran kimden taraf dönerse dönsün, sen hakkın türküsünü çığır. Yine Akif'in hayatına göz attığımızda karşımıza çıkan manzara bu mısralardakinden farklı değildir. Seferberlik vakitlerinde bir gün Akif arkadaşlarından biriyle oturmuş kuru fasulye yemektedir. Kendisinin de bir müddet içinde bulunduğu İttihat ve Terakki Cemiyeti hükümetinin bakanlıklarından üst düzey bir memur çıka gelir. Görevli bakanın selamını ilettikten sonra lisan-ı münasiple Akif'e yazılarında ileri gitmemesi mesajını verir. Yanlış okumadınız, mesaj Akif'edir. Cevap elbette hiddetli olur. Nazırına söyle, kendilerini düzeltsinler. Bu gidiş devam ettikçe bizi susturamazlar. Ben fasulye aşı yemeye razı olduktan sonra kimseden korkmam. Söz arasında şunu da belirtelim. Daha önce Köse İmam'ın diliyle yazılan mısralar, bazıları tarafından Akif'in Sultan Abdülhamid'e karşı söylediği ağır sözlerden dolayı bir özrü ve pişmanlığı olarak okunmaktadır. Lakin hem Akif'in seciyesi hem de Safahat'ın başka yerlerinde mevzubahis konuyla alakalı Akif'in tavrı ortadayken, bu mısraları bir pişmanlık şeklinde okumak Akif'e haksızlık olacaktır. Hem bu mısralardan pişmanlık çıkarmak da pek mümkün değildir. Mesele gelen semercinin İttihat ve Terakki, giden semerciye Sultan Abdülhamid'e rahmet okutmasından ibarettir. Akif için İttihat ve Terakki'yi bir üyesi olarak vaktinde desteklemiş olmak, cemiyetin hatasını gördüğünde ona muhalefet etmek için mani değildir. Çünkü Akif ister o devirde olsun ister bu devirde olsun, sarhoşa değil, içkiye karşı tavır almıştır.
Muhabbet devam eder. Hocazade sürekli yakın geçmişin bozukluklarından dem vurur. Köse İmamsa hali beğenmez. Gelecek için, yani Asım için bırakılan mirasta koskoca bir çürümüşlük vardır. Lakin bu vaziyete çözüm yine Hocazade'den gelir. Halkı irşat maksadıyla kurulan bir heyetin üyelerinden Hüseyin Kazım Bey, ziraat alanında kıymetli bir eser kaleme almıştır ve mecliste bu eser üzerine bir tartışmaya tutuşulur. Bu eseri bastırıp ahalinin istifadesine mi sunmalı, yoksa bastırılsa da 5-10 adamın okumasından ibaret olacak bu masraflı işe hiç girmemek mi gerekir? Hüseyin Kazım Bey bu münakaşada güzel bir izahta bulunur. Nasıl ki toprağa düşen milyonlarca tohumdan yalnızca birkaç bini hayat şansı bulacaktır, öyle de bu eserin biner biner basılıp Anadolu'nun dört bir yanına saçılması neticesinde ziyan olacakların yanında sadra şifa olanlar da çıkacaktır. Nihayetinde dert şudur. Efendiler, bilirim ben de çok bu işte ziyan. Şu var ki savrulan efkârı toplayıp okuyan, velev pek az kişi olsun zuhur eder mutlak. Bizim de gayemiz ancak o nesli kurtarmak. Hocazade'nin anlattığı bu meselenin ucu gelip Asım'a dokunur. Bu olayla kastedilen şudur. Asım yola çıkandır. Elinde avucunda hayra dair ne varsa hesap kitaba düşmeden savurandır. Elbette düşen tohumlardan çürüyüp filizlenenler çıkacaktır. Mesele hasbi olmaktır. Akif de hayatı boyunca hep bu hasbilik üzerine yaşamıştır. 63 yıllık ömründe oğlu Emin'le beraber milli mücadele vakitlerinde şehir şehir hatta köy köy koşturması, sözleriyle ruhları coşturması, onun ömrü boyunca tek kişilik ordu gibi hareket ettiğine yeter de artar bir delildir. Hocazade reçeteyi sunmuştur, lakin elindeki sihirli değnek, dal kavukların menfaatini ilahlaştıranların kümelendiği yerde öyle kolay kolay iş göremez. Bu dal kavuklar, Asım'ın ilgili bölümünde o kadar nefis bir dille tasvir edilmiştir ki, ilgilisi ziyaret buyursun lütfen. Köse İmam, Hocazade'nin evine zaten içi barut dolu bir fıçı gibi gelmişti. Duydukları derdini, tasasını daha da artırır. Dal kavukların sardığı bir yönetim şekli, Köse İmam'ın bardağını taşıran son damla olur. Hale baktıkça adam kahroluyor elde değil. Bizi kim kurtaracak? Var mı ki başka nesil? İşte bu soru şiir boyunca hazırlanan kahramanı meydana davet eder ve Hocazade'den esaslı bir reçete gelir. Asım'ın nesli. Köse İmam burun kıvıracak gibi olsa da Asım'ın neslinin yaptıkları gün gibi ortadadır. Ne fazilet mi? Çocuklar koşuyor aç çıplak, cepheden cepheye arslan gibi hiç durmayarak. Yine vardır bir ölüm korkusu arslanda bile. Yüz göz olmuş bu çocuklar ölümün şahsı ile.
Bu mısralar Akif'in abide eseri olan Çanakkale şehitlerini anlattığı bölüme bir girizgahtır. Peşinden o dehşetli savaş tablosunun ve o tablonun içindeki Asım'ın, Asımların resmedildiği şiire geçilir. Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? Asım'ın nesli bu mısralarda ilk defa kanlı canlı olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu nesil göklerin ölüm indirip yerin ölü püskürdüğü savaş meydanının aslanıdır. Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Akif'in mısralarında yek vücut olan Asım'ın nesli, kutsalına el değdirmemiştir. Her bir beden, on binlerin kuvvetinde ve on binlerce beden tek bir yumrukla düşmana vurmaktadır. Asım nesliyle birlikte devleşmiştir. Asım'dan Akif'e bir yol daha. Bir akşam genç Mithat Cemal ile Akif, direkler arasındaki Çaycı Hacı'dan ayrılıp yol boyu yürümeye başlarlar. Sohbetleri kaldığı yerden devam etmektedir. Mithat Cemal, Akif'in o sıralar Osmanlı mareşallerinden birinin oğluna verdiği özel dersin akıbetini merak eder ve sorar. Akif o dersi bırakmıştır. Çünkü paşanın oğlu Peygamberimizin aleyhinde olmadık bir söz söylemiştir. Akif birden durur ve Mithat Cemal'in yüzüne dik dik bakarak şu bıçak gibi keskin cümleleri söyler. İsteyen güneşe tapar, isteyen ateşe. Ben kimsenin Allah'ına, peygamberine karışmam. Fakat kimse de benimkine karışmamalı. Biri yüzüme karşı babama sövebilir mi? O halde peygamberime nasıl söver? Akif işte böyle ömrü boyunca kutsalına leke sürdürmeden yaşamıştır. Hocazade ile Köse İmam'ın muhabbeti gelir, Asım'a dayanır. Köse İmam içindeki son sıkıntıyı da Hocazadesine döker. Oğlu Asım, hem Cihan Harbi'nde cephede şehit olan, kendi elleriyle defnettiği binlerce arkadaşının gözünün önünden gitmeyişi, hem de memleketin içinde bulunduğu ahvale duyarsız kalmaması sebebiyle zapt edilmez bir hal almıştır. Hocazade ise Köse İmam'ın oğlunu iyi tanımadığına hükmeder. Onun gözünde Asım hem bedenen hem de ruhen bir abide gibidir. Gövde yalçın kayadan abide, lakaydı ecel, sanki hiç duygusu yok, bir de fakat ruhuna gel. O ne ifrad ile rikkat, hani etsen tamik. Bir kadın ruhu değildir o kadar belki rakik. Asım ölüm korkusundan uzak, kayadan bir heykel gibidir. Gören duygusuz kas katı biri sanır. Lakin Asım'ın ruhunu deşseniz, içinden haddeden geçmiş bir nezaket çıkar.
Bir vakit Hocazade ile Asım bir çöl seyahatinde beraber bulunmuşlardır. Bir zafer sonrası tertip edilen güreşte Hocazade, Asım'ı da meydana sürer güç bela. Karşısında da cenkten yeni çıkmış, yaraları iyileşti iyileşecek üç arslan Mehmetçik. Hocazade Asım'ın güreş meydanında gördüğü vücudu Köse İmam'a, "Neydi oğlandaki endamın o ahengi fakat, belli her uzvu için ayrı çalışmış hilkat mısralarıyla tasvir ederken anı tekrar yaşar gibidir. Asım karşısındaki yiğitlerin sırtını yere getirebilecek güçtedir, lakin bunu yapmaz. Hele anlat şu işin neyse hakiki rengi. Yenemezmiş onu, bir kere değilmiş dengi. Sonra layık mı imiş yerlere sermek şimdi, böyle düşmanla bütün gün dövüşen bir yiğidi. Lakin Köse İmam meseleye hiç de Akif'in baktığı taraftan bakmaz. Derdi çeken bilir nihayetinde. Asım gah mübarek Ramazan'da aleni sigara içenlerin yüzünde patlayan tokattır, gah millet aç bir ilaçken meyhanenin perdelerini açıp aleni eğlence meclisi kuranların ensesinde bitendir. Millet hanesini aydınlatmak için yakacak gaz bulamazken, haftada bir sandık gazı kumar zevkleri için yakıp aydınlananların da gırtlağına çöken Asım'dır. Vatan evladı cephelerde can verirken, insanlar açlıktan kıvranırken vur patlasın, çal oynasın eğlence tertip edenleri de dağıtacak olan yine Asım'dır. Derler ki, oğul babasının sırrıdır. Köse İmam, biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım der de, oğlu Asım geri durur mu? Asım'ın yaptıkları sadece bunlarla kalsa iyi, daha fenası Baba Ali'yi basmaya niyetlenmiştir. Bu tehlikeli fikir Köse İmam'ın kulağına geldiğinden beridir huzuru kaçmıştır. Babası Asım'ı uyarır. Bize Asım ne şunun yumruğu lazım ne bunun. Birinin pençesi ister yalnız, kanunun. Ver bütün kuvveti kanuna ki vahdet yürüsün. Yoksa millet değil ancak dağınık bir sürüsün. Ama nafile, Köse İmam çareyi Hocazade'de arar. İster ki baba yadigarı Asım'la konuşsun da onu yola getirsin. Asım'dan dönüp Akif'e varalım. Asım nasıl ki o heykel tarafından yanında billurdan bir ruhsa, Akif de aynen böyledir. Her şeyden öte milletinin, memleketinin, alemi İslam'ın ahvali karşısında çırpınan bir serçe misali mısraları ruhunun inceliğine şahittir. Mithat Cemal'in ifadesiyle Akif, Makırköy'ünde, Bakırköy'de ağlayan dostu varsa Erenköy'ünde güleni affetmez.
Asım'ın güreşle olan münasebetine gelince, öyle zannediyorum ki Akif'in Asım'daki er meydanı tasvirlerini mısralaştırırken, gençliğindeki pehlivanlık maceraları gözünün önünden geçmiştir. Kıyıcı Osman Pehlivan'dan 14 yaşında öğrendiği güreş, onun yüksek ahlakını kuran temel unsurlardan olmuştur. Akif, gençliğinde edepsizlik etmekten kendisini pehlivanlığın kurtardığını, Kıyıcı Osman Pehlivan'ın onun ahlak hocası olduğunu ilerleyen yıllarda itiraf edecektir. Diyebiliriz ki Akif'te ahlakla birleşen güreş, Asım'ın hakkı tutup kaldırmak için yaptıklarına dönüşmüştür. İki kadim dost arasında muhabbet nihayete erer. Köse İmam, içindekileri Hocazade'ye döktükten sonra Asım gelir. Baba müsaade isteyip evden çıkar. Hocazade ile Asım baş başa kalırlar. Hal hatır faslından sonra Hocazade ile Asım, Köse İmam'ı maksat muhabbet olsun kabilinden çekiştirirler. Hocazade'nin amacı mevzuya giriş yapabilmektir. Muhabbet kıvamı bulunca Hocazade araya girer. Asım'a, Baba Ali'yi basmak gibi tehlikeli bir fikirle beklenen inkılabı gerçekleştirmenin mümkün olmayacağını izah eder. Eğer vatan ve millet için bir şeyler yapılacaksa bunun yolu bellidir. Çünkü milletlerin ikbali için evladım, marifet bir de fazilet, iki kudret lazım. Fazilet, kökü mazi olan ve dini mübinle sulanan kendi öz ağacımızda mevcuttur. Mesele, marifet fidyesini yani ilmi batıdan alıp öz ağacımızla aşılamaktır. Akif bunu bir vaazında, eski kütüklere yeni, iyi ve meşru filizler aşılamalı şeklinde nefis bir tespitle izah etmiştir. İkisinden birinin eksikliği muhakkak bir felakete sebebiyet verecektir. Akif'in sanatkar yönünü farklı ilimlere dair derin bilgisiyle desteklemiş olması bu tespitin vücut bulmuş örneklerinden sadece birisidir. Sohbetin sonunda Hocazade, Asım'a memleketin ahvaline dair gördüğü manzaradan ümitsizliğe düşmemesini öğütler ve onu Berlin'e tahsilini tamamlamak için gitmeye, ardından memleketine gelip hizmet etmeye ikna eder. Bütün parçalar birleştirildiğinde ortaya çıkacak sonuç şudur. Asım'dan bu yana geçen her nesil, bir sonraki kuşağa gelecek nesil sizlersiniz nasihatlerini fısıldamıştır. Ne var ki gelecek olan bir türlü gelememiştir. Akif, vicdanının verdiği vazife şuuruyla üzerine düşeni bir hakkın yerine getirenlerden olmuştur. Asım, Akif'tir, lakin onunla olup bitmemiştir, bitmeyecektir.
O yaşayışıyla vücut verdiği Asım'ı yitip gitmesin diye şiirinde tekrar ve tekrar doğurmuştur. Koca Akif, idealleri uğruna öz evladını bir yana bırakmış, ruhunun çocuğunu, ümidinin neslini, Asım'ı doğurmanın sancısını çekmiştir. Evet, Asım Akif'tir. Yaşadığı gibi yazan bir şairden başka ne beklenebilirdi ki?